Narin anlat bana, her şeyi anlat. İçinden, aklından ne geçiyorsa anlat bana. Sabaha kadar burada oturup seni dinleyeceğim.
Ben gerçekten ne düşüneceğimi bilmiyorum seninle ilgili artık. Gerçekten. Yani hiçbir şeyden emin değilim. Sen benden uzaktayken her şey daha kolaydı. Yani böyle seni görmediğim zamanlarda iyi kötü bir hayatım vardı. Devam ediyordum, idare ediyordum. Sonra Irmak'ın kolunda hayatıma girdin tekrar. O günden sonra yani bir yıldır bana yapmadığın şeyi bırakmadın. Bir sürü şey oldu. Ben gerçekten unutamıyorum hiçbirini. Şimdi de kalkmış evlenme teklif ediyorsun hiçbir şey yokmuş gibi. Ben gerçekten güvenemiyorum sana artık.
Narin biz evleneceğiz. Her şeyi unutturacağım sana, söz veriyorum. Bütün bu kuşkularını. Yalnız bu fikir tartışması içindeyken bunu yapamam.
Bul o zaman kuşkuları unutturmanın bir yolunu.
Bulacağım. İçindeki bütün kuşkuları akıtmaya yardım edeceğim. Ama bu sefer seninle kavga ederek değil.
Bana iyi davranarak da geçmişi silemezsin.
Narin kötü davranarak hiç silemem.
Yok Fırat, öyle olmaz gerçekten. Gerçekten öyle olmaz. Olmaz öyle. Ben gerçekten evlenmekten korkuyorum seninle.
Benimle.
Evet seninle. Evet güvenmiyorum ben sana. Çünkü her seferinde şahane bir hayatımız olacağını söyledin bize. Ama her seferinde çekip gittin sonunda. Her seferinde yok oldun. Evet ben güvenmiyorum sana çünkü çok korkuyorum. Çünkü biliyorum ki eğer ben evet dersem başımıza bir felaket gelecek. Her seferinde öyle oldu. Her seferinde ne zaman bir şey kabul etsem ve evet desem her seferinde bir felaket oldu.
Tamam Narin, tamam, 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 tamam evlenmeyeceğiz.
Yine öyle olacak biliyorum.
Bu konuyu kapatıyorum şu an, tamam mı? Açmayacağız bu gece bu konuyu. Senin üstüne geldiğimin farkındayım. Belki yalnız kalmak sana iyi gelir.
Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Niye canım kadar sevdiğim adama hayır diyorum? Neden yapıyorum bu kötülüğü kendime? Neden?
Ay yeter ya. Ders ders. Aa, içim sıkıldı içim ya.
Ne yapayım be? Senin gibi boş boş oturayım mı? Allah Allah.
Senin yüzünden kısmetim de kapandı zaten. Ay bırak ya. Genç kızsın sen. Biraz eğlen, gez, dolaş. Aa, yeter. Ya evde de oturuyorsun böyle ders çalışıyorsun sabahtan akşama kadar ya da Fırat, Fırat diye inliyorsun. Sıkıldım ya.
Ne alakası var ya? Niye inleyeyim ya? Allah Allah, benim işim gücüm var diye vakit ayıramıyorum. Yoksa umurumda değil Fırat Murat.
Var mısın iddiaya?
Varım, ne var? Görürsün bak. Önüme çıkan ilk kişinin teklifini kabul edeceğim. Göreceksin bak, hiç alakası yok.
Ha?
Evet.
Ha. Göreceğiz. Duy da inanma yani.
Allah. Hiç alakası. Deniz yeter ya. Yeter, bir çalıştırmıyorsun.
Sıkıldım ya.
Tanıyor musun şunları?
Şu iki kız mı? Evet. Ne o? Hoşuna gitti galiba.
Evet, ikisi de birbirinden güzel.
Heveslenme hiç. Onlardan sana iş çıkmaz.
Orası belli olmaz. Var mısın iddiasına? Bugüne kadar benim boş döndüğümü gördün mü hiç?
Alırım ama arabanı.
Sen sıkıldın galiba arabandan. Anlaştık. 2 haftaya kadar ikisini de ayarlayamazsan bu anahtar senin. Anlat bakalım bildiklerini.
Koyu saçlı olan tam bir namus kumkuması. Kitaplardan başını kaldırmaz. Akşamlar da bir ara çalışıyor galiba. Geç vakitte geliyor buraya. Diğeri İstanbul'un neredeyse en zengin kızı. Neşeli, hoppa, şımarık.
Ha, Narin bir baksana. Bu arkadaş bundan sonra bizimle çalışacak. Adın neydi senin?
Nazmi Mete Bey.
Heh, işte. Nazmi ile beraber çalışırsınız bundan sonra, tamam mı?
Tabii.
O da birkaç masaya falan bakar.
Tabii Mete Bey, tabii, tabii. Giyecek bir şeyler bakalım isterseniz.
Tamam. Geldim Narin Hanım.
Aa, öyle hanım falan yok. Arkadaşız biz yahu. Eşit burada her şey. Yalnız bu iş biraz zordur söyleyeyim sana. Öyle siparişlere dikkat edeceksin. Müşteriyle sürekli ilgileneceksin. Daha önce garsonluk yaptın mı?
Yok ama çabuk öğrenirim.
He. Tamam, harika. Hadi bakalım.
Narin Hanım. Yolda size eşlik edebilir miyim?
Tabii. Tabii Nazmi gel.
Şeften duydum. İstanbul Hukuk'ta okuyormuşsunuz.
Evet, okuyorum. Hı hı. Sen okuyor musun?
Evet ama açık öğretim haklı ilişkilerde. Ama tekrar sınava gireceğim. Çünkü çocukluk hayalim savcı olmak. Tabii puanları çok yüksek.
Narin Hanım, buyurun.
Yok ya Rıfat, ben bu akşam gelmeyeceğim. Sen git. Tamam, hadi görüşürüz.
Ya binseydiniz şimdi.
Yok yok, hava çok güzel zaten ya. Ben yürümek istiyorum.
Şoförünüz mü?
Yok ya, ev arkadaşımın adamı. Boş ver. Neyse, ne diyordun? Ha, hukuk okumak istiyorsun demek.
Evet, bir yandan iş, bir yandan ders. Biraz zor olacak gibi.
Yok ya, o kadar da zor değil aslında yani.
Umarım.
İyi.
Kim lan bu?
Ya sanki bunlar hiçbiri değil. Böyle böyle başka bir renk istiyorum ben. Farklı bir renk istiyorum.
Nasıl Deniz Hanım?
Bence sizin istediğiniz tam olarak böyle bir şey. Şunu bir üstünüze tutun. Tutun. Tam tahmin ettiğim gibi. Etek boyundan biraz kısaltırsak... Bir de şu ayakkabıları giyerseniz tamamdır.
Siz modacı falan mısınız?
Değilim. Ama genç ve çok güzel kızlar konusundaki uzmanlık eğitimimi yeni tamamladım. Şimdi de doktoramı yapıyorum. Deniz'di, değil mi? Ben de Kaya.
Memnun oldum.
Ben de.
Ay Deniz.
Narin Hanım, feneri nerede söndürdünüz? Anlatın bakalım. Neredeydiniz bu saate kadar?
Ya yok, bir tane yeni bir garson çocuk girdi işe de Nazmi diye. Öyle onunla biraz yürüdük.
Biraz yürüdük. Ne yani? Sonra anlat, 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 anlat.
Ay, hayır bir şey yok ya, işte öyle lafladık falan, böyle hoş sohbet bir çocuk. Yürüdük ettik, hukuk okumak istiyor. Benim kafada, aynı kafadayız. Öyle ekmeğimizin peşindeyiz yani, bir şey olduğundan değil.
Hadi bakalım hayırlısı. Ay anlatmazsam çatlayacağım, bana bak. Ben de bugün biriyle tanıştım. Genç, yakışıklı, karizmatik bir iş adamıyla. Ağzımdan girdi, burnumdan çıktı, benim telefon numaramı aldı. Zaten o almasaydı ben verirdim de neyse, konumuz o değil.
Ne yaptı? Aradı mı bari?
Az önce aradı. Akşam uçuşu varmış, gitmeden önce görüşelim dedi.
Ne yapayım? Çok ısrar etti ben yazık. Tamam tamam dedim görüşelim ne yapayım?
<laughs> Aa tabii canım benim. Evet evet. Altın kalpli bir arkadaşımsındır gerçekten. Kıyamazsın hiç hiç.
Hiç, hiç kıyamam. Yarın gelecek öğlen yemeğe çıkacağız. Evden alacak beni. Nasıl uyuyacağım ben bu akşam ya? Çok heyecanlıyım. Açık kuaför var mıdır? Ben kuaföre mi gitsem ha?
Ay yok ya, çok güzel saçların böyle. Ya sen asıl git uyu. Uyuyamayınca çok stresli, gergin oluyorsun.
O da doğru ya. Narin. Şimdi ikimizin de erkek arkadaş olma ihtimali mi var?
Yani senin kesin var da <laughs> benimki belli değil. Belli olmaz yani. Hadi ders falan çalışacağım ya. Senin işin vardır. Saçlarını falan yaparsın.
Tamam tamam maske yapacağım yüzüme.
Heh.
Hadi görüşürüz.
Bye. Deli. Nazmi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.